Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sadece 5 dakikada yapabileceğiniz kıyır kıyır ağızda dağılan şahane bir kurabiye tarifi hazırladım. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine 250 gram tereyağı veya margarin ilave edelim. 1 adet yumurta sarısını ilave ettim. Akını üzeri için kullanacağım. 1 su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum ve elimle yoğurmaya başladım. Yağ tamamen eridikten sonra yavaş yavaş ununu ilave edeceğim. Bu arada kullanmış olduğumuz tereyağı veya margarin oda sıcaklığında olursa işimiz daha kolaylaşacaktır. Tarifim için 4 su bardağı un kullandım. Klasik her evde bulunan 200 milimlik su bardağı ölçüsüdür. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Bu sırada üzerine bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Evet, 4 su bardağı unun tamamını ilave ettim. Ortalama 3-4 dakika boyunca hamur kıvam alana kadar yoğurmaya devam edeceğim. Hamur artık kıvamına geldi. Görmüş olduğunuz gibi ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettim. Kurabiyenin hamurunu kabaca toparlıyorum ve hemen şekillendirme işlemine geçiyorum. Hamuru iki eşit parçaya bölüyorum ve silindir şeklinde yuvarlıyorum. Sıklıkla yapmış olduğum kurabiye tariflerinden bir tanesi. Ben üzerine ceviz kullanacağım. Sade de yapabilirsiniz, fındıklı da yapabilirsiniz. Her türlüsü çok lezzetli oluyor. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hamuru silindir şeklinde yuvarladıktan sonra 30 eşit parçaya bölüyorum. Aynı büyüklükte olacak şekilde avuç içerisinde yuvarlıyorum. Burası en önemli püf noktalarından bir tanesi. Bezenin aynı büyüklükte olması çok önemli.
Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Şekillendirme işlemi oldukça kolay. Saniyeler içerisinde yuvarlama işlemini tamamlamış olacağım. Saniyeler içerisinde hazırlayacağınız en lezzetli ve en pratik kurabiye tariflerinden bir tanesi diyebilirim. Çokça hazırlayıp buzdolabınızda da muhafaza edebilirsiniz. Ani misafirlerinizde, beslenme çantasında veya beş çaylarında gerçekten kurtarıcı bir tarif oluyor. Evet, bezeleme işlemini tamamladıktan sonra genişçe bir tabağın içerisine 1 çay bardağı iri kıyılmış ceviz ve 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Toz şeker ve ceviz tamamen birleşene kadar birkaç saniye boyunca karıştırıyorum. Tüm bezeleri önce yumurta akına ardından cevize buluyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak diziyorum. Bu arada ben bu işlemi yaparken fırını 180 derecelik ayarda ısınmaya bıraktım. Kurabiyelerin tümünü hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında ortalama 25 dakika boyunca pişireceğim. Bezelerin alt kısımlarından tutuyorum. Önce yumurta akına ardından cevize buluyorum. Tepsiye dizdikten sonra parmak uçlarımla hafiften üzerlerine bası uyguluyorum. Evet, tüm kurabiyeleri hazırladım. Hemen fırına gönderiyorum. Lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. 25 dakikanın ardından fırından alacağım. Altı ve üstü hafiften şöyle pembeleştikten sonra sizlerin de gördüğü gibi fırından aldım. İlk sıcağının geçmesini bekliyorum. İlk sıcağı geçtikten sonra servis tabağına diziyorum ve hemen servis için hazırlıyorum. Birazdan sizlere iç dokusunda ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum.
Sadece 5 dakikada şekline ve lezzetine hayran bırakan muhteşem kurabiyeler hazırladık. Yine belirtiyorum, dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Sadesi ve fındıklısı da çok güzel oluyor. Şöyle bir de iç dokusunu göstereyim. Kurabiyeler kıyır kıyır oldu. İçerisinde katı yağ olduğu için 5 dakika dahi olsa ilk sıcağının geçmesini bekleyelim. Bu sayede kurabiyeler daha çok güzel sertleşecektir ve içerisini çekecektir. Kurabiyeler elinizde dağılıyorsa tam kıvamında olmuş demektir. İç dokusunu sizler de görüyorsunuz. Kıyır kıyır ağızda dağılan gerçekten şahane kurabiyeler oldu. Ölçümü hiçbir zaman değiştirmedim. Hep aynı ölçüyü kullanıyorum ve harika sonuçlar elde ediyorum. Önemli püf noktalarına dikkat edildiği takdirde muhteşem tarifler hazırlamış oluyoruz. Yine sizlerle birlikte en lezzetli ve en hızlı kurabiye tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.